Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar yeleğimizin arka kısmının bitişini yapacağız. Şöyle bakın. E, modelin anlatımı, sayıları, ilmek sayıları, buradan geçiş bölümü hepsi kanalımda mevcut arkadaşlar. Bu videoya ilk defa izleyenler e, yeleğin e, anlatımı, modelin anlatımı, bakın burada kol kesimi, bakın şöyle çok güzel kol kesimi oldu arkadaşlar. Bakın şöyle. Kol kesiminin yapımı da kanalımda var. Ee, kanalıma girip ziyaret edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben e, şöyle bakın yeleğimi ördüm. Belirli bir şekilde bakın. E, burayı da kol kesimini ayarladım. Şöyle. E, model olarak sayalım arkadaşlar. Burada bir modeli kestim ben bakın. İkişerli ikişerli. Yine buradan yapımını anlatmıştım. Oradan e, videolarıma girip kol kesimi diye, çamdalı kol kesimi diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun ondan bakın kestikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzuncu modelde bakın on dokuzuncu modelde e, bitireceğim arkadaşlar. Şimdi buraları e, fazla yapacağım. Hani böyle ensesine e, çok böyle gelmesin diye. Şimdi buradaki e, yapım aşamasını da sizlere anlatmak istiyorum arkadaşlar. Yeni yelek yapacak olanlar için. E, sürekli yapanlar bilir ama yeni e, yelek yapacak olanlar, ilk defa yapacak olanlar için bu şekilde anlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bitişini yapacağız. Şöyle e, bu sıramda da aynı şekilde modelimi uyguluyorum. Şöyle yer değiştiriyoruz. Bakın buradaki iki ilmeğimi de yer değiştiriyorum. Kahve çekirdeği modelimi uyguluyorum. Buradan da yine aynı şekilde modelimizi uygulayalım. Bu şekilde modelimizi uyguluyoruz. Bakın. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın bir, buradaki ilmeklerimi sayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bakın arkadaşlar, şu düz olandan elli ilmek ördüm. Bakın elli ilmek de bu taraftan ördüğüm zaman şöyle geldiğini düşün. Burası da ense kısmı olacak. Şimdi elli ilmek ördüm. Buradan şöyle geriye dönüyorum arkadaşlar. Bakın ipimi geriye döndüm. Başa gitmiyorum. Başa kadar gitmiyorum. Buradan geriye döndüm. Buradan ilk baştaki ilmeğimi bakın örmeden alıyorum ve e, gördüğüm gibi yine terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde zaten burada iki ters iki düz yapıyoruz. elli ilmeğimi geriye başa doğru örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde geriye doğru aynı şekilde elli ilmeğimi örmüş oluyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm arkadaşlar. Bakın şimdi dönüyorum modelimin, e, yeleğimin ön kısmına. Bakın şöyle. Şimdi buradan bakın buraya kadar ördük. Şimdi modelimin ön kısmındayım. Modelimi yine buraya uygulayacağım arkadaşlar. Pardon, yeleğimin ön kısmındayım. Ve modelimi tekrardan uygulayacağız. Ters ilmeğimi örüyorum. Buradan ilmeğimi yine devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Bakın bu şekilde devam edelim. Şimdi arkadaşlar burayı bu sıramızda elli defa elli tane ördük. Şimdi yarısına kadar öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Bakın şimdi yarısına kadar ördük. Yani yirmi beş ilmek ördüm. Şimdi buradan tekrar geriye dönüyorum. Şöyle bakın. Buradan geriye döndüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Ters, düz. Yani buradaki yirmi beş ilmeğimizi tekrar başa kadar örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde geliyorum arkadaşlar.
Şimdi şöyle bakın, devam edeceğiz. Öncelikle bakın modelimin şöyle buraya kadar, bakın önce buraya kadar geldim, sonra buraya kadar geldim. Şimdi bu sıramda ise kesme işlemine başlıyoruz. Bakın buradan e, pardon arkadaşlar, iki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Şöyle. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın. İkişerli ikişerli bu şekilde kesme işlemini yapıyorum. Evet arkadaşlar, bakın burada ilk sırada elli yere, ellinci yere kadar, yani elli ilmek örmüştük bakın. Oraya kadar geldim, bitirdim ve devam ediyorum arkadaşlar. Ense kısmında keseceğim, yani bitireceğim, böyle kapatıyorum. Sizler e, sayarsınız arkadaşlar. Son şuradan bakın, şu kısımdan elli ilmek şuraya kadar e, sayıp ilmek ayracı veya işaretlemek için herhangi bir şey takabilirsiniz. Çatal iğne de takabilirsiniz. Oraya kadar bitirelim arkadaşlar. Son elli kalana kadar. Evet arkadaşlar, bakın son elli tane kalana kadar burayı ördüm. Yani şöyle bitirdim. Kesme işlemini yaptım. Şimdi burada şöyle bakın. Gördüğüm gibi elli ilmeğimi örüyorum. Burayı saymama gerek yok arkadaşlar. Saydım çünkü ben elli tane ayırdım. Bu şekilde örüyorum.
Burayı bakın elli taneyi ördüm. Şimdi buraya kadar tekrar arka yüzünden de devam edeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. Burayı ördüm bakın. Şöyle. Şimdi buradan şöyle ipimi öne alayım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, pardon arkadaşlar, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. Şöyle buradan da sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş ilmeğimiz kaldı. Şimdi burayı da yine başa kadar öreceğiz.
Buradaki yirmi beş ilmeğimi de kestim. Ee, sonrasında bu yirmi beş ilmeğimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Başa kadar gideceğim. Buradan da yine modelimizi koyacağız arkadaşlar. Uygulayacağız. Bakın. Ee, kahve çekirdeği modelimizi son sıramıza kadar modelimizi uygulayalım. Zaten modelin anla-, modeli anlatmıştım arkadaşlar. O yüzden şu an anlatmıyorum. Ee, videonun başında da anlattım. Ve daha önce de video çekmiştim. Kol kesimini yaparken anlattım. Ve modelin içerisinde de yine anlatımını yapmıştım arkadaşlar. Bu şekilde yaparsınız sizler de. Eğer izlemediyseniz kanalıma girip e, videolarımı kontrol edebilirsiniz. Güzel modellerim var arkadaşlar. E, tavsiye edebileceğim çok güzel modellerim var. Evet bakın. Şimdi son yirmi beş ilmeğimiz kaldı. Yani yirmi beş ilmek şurası. Bu ara modelini, yani kenardaki ilmeği saymıyorum arkadaşlar. E, verdiğim sayılar buralar hariç. Şimdi modelimin e, arka yüzündeyim ve bakın buradaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Şimdi şöyle bakın son sıramıza geldik. Bu sıramızı da ördük bakın. Şimdi burayı da e, ikişerli ikişerli keseceğim arkadaşlar. iki iki öreceğiz. Bakın iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Pardon. Bakın. Bu şekilde bu burayı da bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar kesip bitiriyorum. Bakın. Arkadan şöyle odaklamıyor arkadaşlar. Modeli aldığı için modeli odaklıyor direkt. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. Ve ilmeklerimi son sıramda şu şekilde bitiriyorum. Şöyle kıracağım. Çünkü burası zaten e, dikeceğimiz zaman dikişe gidecek. Yani şöyle dikiş payına. Onları daha sonra ayarlarız. Evet arkadaşlar, bakın gerçekten çok güzel oldu. Bitiş e, yeri bakın. Şöyle boy boy. Burası daha yüksek oldu. Burası biraz daha, bu ense daha alçak oldu. Çünkü e, beraber hepsini beraber bitirseydik arkadaşlar, bu ense düz olsaydı bu enseye yığılma yapıyor. Sonra bu ensemiz bile ağrıma yapar. Hani böyle ağırlık çöker. O yüzden buraları biraz e, fazlalık bıraktık ki diktiğimiz zaman bu enseyi zaten enseye de yaka yapacağımız için o da kendiliğinden ayarlanacak. Evet arkadaşlar, bakın umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten faydalı olmuştur. Yani işinize yarar. Umarım. Evet, bugünlük de bu kadardı. Eğer bu tür videolardan istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.